Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle öncekinde bir duyuru videosu yapmıştım. O geçersiz oldu ama şu an yine geçersiz oldu. Çünkü yani oldu. Çünkü ben Discord'a giremiyorum. Babam full yasakladı. Bakın Discord'a basınca Update failed Red bir şey second diyor. Yani bunu babam engelledi buradan. Yani hatta şuradan da girmeyi deneyeyim. Bakın web sitesi engellendi. Yani artık yani uzun bir süre Discord videoları gelmeyecek. Yani bir ara verip uzun süre derslerimi çalışıp onu açtırabilirim ya da yani hep böyle kalmaya devam ederim. Yani böyle olacak. Yani bundan sonra ne gelir diyorsunuz? İşte Brawl Stars gelir, Craft Rise gelir, Minecraft gelir. Hatta hali hazırda bir tane şurada Minecraft videom var 1 GB'lık. Hatta şöyle göstereyim. Girelim. Bakın burada sizin göremediğiniz bir tane video var. Onun yüklenmesi durdurulduğu için böyle gözüküyor. Tekrar yükleyeceğim müsait olduğum zaman. Onu da görürsünüz zaten. Hatta şimdi izletebilirim de uzun. Uzun ondan dolayı. Yani kısacası artık Discord'a giremiyorum. Bundan dolayı da artık bu videolar gelmeyecek ve gördüğünüz üzere 551 görüntülenme var. Siz ne ara bu kadar yaptınız ya?
Merhaba.
Bakın 18 like, 551 görüntülenme. Bunu dün düzenledim. 500 görüntülenmeyi dün düzenledim ve bugün 551 görüntülenme. Yani yok artık. Bir kişi de yorum yapmış. Yani cidden böyle videolar çekeceğim de. Yani babam artık Discord'u yasakladığı için bunu uzun süre çekemeyeceğim. Yani diğer videolarım boşa durmuyor arkadaşlar. Diğerlerini de izlemeyi unutmayın. Şimdi bu videoda bunluk değil. Şimdi spoiler versem yok. Tamam. Bir Brawl Stars oynayalım çünkü ilk defa oynayacağım. İlk defa dediğim yani bu kanalda ilk defa çekeceğim. Genellikle 21.000 kupa olmaya 4 kupa falan kaldı. Şöyle gidelim. Açılıyor. İnşallah ses kısıktır. Kısık. Yani böyle kısacası artık uzun bir süre gelmeyecek ya da hiç gelmeyecek. Yani bu bana bağlı. Ben elimden geleni yapacağım. Ve günceller hadi.
Bakın böyle. Kulüpte sadece 2 kişi var ve Brawl Pass aldım gördüğünüz gibi. Yani taşları biriktirdim, biriktirdim, aldım. Bir de oyun kastı. İlginç. Burada teklifler falan var ama hiçbirisini alamam. Şey yok. Burada yeni görevler gelmiş. Biz tabii ki de şuradan çift hesaplaşma mıydı? Bakayım bir. Tek hesaplaşmaymış. Biz girelim. Yani kısacası böyle artık. Uzun süre gelmeyecek. Bu bana bağlı. Böyle maçlar atmayı da seviyorum ya. Ama ben pek bilgisayardan oynayamıyorum. Ben şuna bir dalayım. Bu olmadı. Böyle kutuya dalayım bir. İnşallah biri gelmez. Aa, adamın da ismi aynı. İşe bak. Lan lan hayır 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 hayır, hayır, yapma bunu işte. Basma ultiyi. Allah. Ne oldu? Ödüm koptu ya. Aa, yapma. Hadi be. Neyse tamam. Bir tane düşmanı öldürdük en azından. Tekrar oyna diyoruz. Ya tekrar oyna görev var mıydı ki onu bile bilmiyorum. Neyse. Bu yüklemek de zaman alacak. Oha, bilgisayar kafayı yedi. Şunu kapatayım o zaman. Yani pek bir şey değişmeyecek de. Yani iniş onu bana atmaz. Tamam, atmadı. Ve onu koymasaydı iyiydi. Şöyle tek de alırız zaten. Şöyle gideyim. Buradadır. Hadi şöyle alamam onu. Şuradan falan mı gitsek? Bilmiyorum. Tamam, öldü. Hadi durmadı, tamam. Ben öldürdüm. 2 tane yük düştü, alalım. Hadi ay öldürme ya. Ay basayım şuna. İşte bu. Ya hadi be. O olmadı işte. Iskaladı. Öldü. Tamam. Bu adamı da aldık. Kısacası bot 2 mi? Ne yapıyor? Ve o da öldü. Yani kolaydı. Şu üstteki yükü de alalım. Ondan sonra gideriz. Bir de burada. Ne yapıyorsunuz ya burada? Aa, bitti. Bu kadardı. Yani <laughs> kendi kendini öldürdüler ve 4 düşman birden yok ettik. Burada da 4 düşman yok edersek olur. İnşallah video 30 dakika içinde yüklenir ya. <coughs> Hatta 30 dakikadan uzun, yani az sürede. Çünkü dersim var. Bunu öğle arasında çekiyorum. Şurada bir deri var. Onu gördük. Ve yani çok konuşsam mı bilmiyorum ama Bir de bazı karakterlerin emojileri hareketli oldu. Mesela Nita'nın. Ama Nita'nın da bir hareketi bug'lı. Bakın izleyin. Bir açıyor ve bakın bug'a bak ya. Böyle bug olamaz cidden. Ama kesin şu darı bana gelecek. Aa, tamam gelmedi. Lan adam öldü. Hadi be, ben de öldüm. Hiçbir düşmanı öldüremedik. Yani mükemmel be. Böyle. Şimdi geçelim. Böyle. Biri izliyor. Hop. Nereye? O sıkıntılı. Bir de bana dalma. Hadi. Tüh. O kadar mı kaldı? Ya hadi ama. İnşallah beni görmez. Hadi. Hadi be. Olmadı. Ama şurada şeyler var gözüküyor. Lan lan. Hadi be. Sonuncu olduk ya. -6 mı? Evet. Neyse. Böyle böyle o görevi tamamlayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bir de 7 dakika olmuş. Keseyim ben. Yüklere bak be. Mükemmel. Cidden mükemmel. Bir de burada biri var galiba. Kesin şurada saklanıyordur. Yok, tamam. Alalım da dikkatli olalım. Çünkü burada her türlü şey olabilir. Yani kısacası. La al işte bunu diyorum ya. Neyse bu görevi tamamlayamadık. Bugünlük de bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.